Şunun içine dolduralım. Bayağı ağır bu da. Aa, şurada bir şişe şey var. Bu bayağı şey. Dikenin içinde yani. Orada bir poşet daha var ya. Orada iki poşet. Şurada var. Bura tamam. Şurada tamam. Yalnız bura fena.
Diyorum ya buralar etraf temiz oldu ya.
Bir şey ya.
İleride de var. Oraya geçeyim mi?
Yok yok, ben de ben.
Ben geçeyim şimdi. Instagram'da bir kadının şey bayağı yaşlı olan mı? Oldu ya. Ne var?
İleri doğru böyle.
Gün batımlarını çok seviyorum. Gün doğumları da öyle ama gün batımlarında buraya geldiğimde buradaki hali görmek bizim canımızı sıkıyor. Eşimle birlikte önce buraları topluyoruz. Sonra gün batımını izliyoruz. İnsanlar bulunduğu çevreye, özellikle göz önünde olunan alanlarda daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insan ardında kendi izini bırakır. Kendi neyse onu bırakır. Hepimiz ardımızda izimizi bırakıyoruz. Dolayısıyla bu doğa, bu dünya hepimizin. Kirletmeye hakkımız yok. Gelip eğlenip dinlenmek tabii ki hepimizin hakkı ama bulduğumuz gibi bırakmalıyız. Her gelen de kötü bulduğunda nasılsa böyle diyorsa diye düşündüm. O zaman birileri bir şey yapmalı ve toparlamalıyız. Her geldiğimizde zaten poşetler ortamda olduğu için özellikle poşetle gelmeme de gerek kalmıyor. Toparlıyoruz ve gidiyoruz. Bulduğumuz bir konteynere atıyoruz. Aslında bu kadar basit. Herkes yediğini içtiğini savurmak yerine aslında çevreye, burada yaşayan canlılara her şeyden önce kendine saygısı olsa zaten ortamı bu hale getirmez. İşte kaç saattir burayı toparlamaya çalışıyoruz ve bitmedi bile henüz. Yetkililerin de bir yere kadar yapacağı şeyler, halkın çok bilinçli olması gerekiyor. Dolayısıyla aslında gönüllü olarak severek yapıyorum ama keşke bunlarla uğraşmak yerine doğa için daha faydalı şeyler yapabilsek. Gün batımına geldiğimizde burada turistler dronlarla çekim yapıyordu. O kadar utandık ki dedik ki kahveleri bırakalım, biz buraları bir an önce toparlayalım. Çünkü onlar şu tarafta çekim yapıyordu.
Buraya geçmeden dedik en azından burayı toparlamış oluruz. Gerçekten 4-5 poşet şişe topladık. Sadece şişe topladık. Kapadokya gibi insanların, medeniyetlerin beşiği olan bir yerde böyle manzara hiçbir yerde olmamalı ama turistlerin geldiği bir alanda özellikle ev sahibiysek eğer, ev sahipliği yapıyorsak daha dikkatli olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla hepimiz aslında daha duyarlı olmalıyız. Hepimizin özünde bu var. Aslında aslan yatağından belli olur denir. Herkes evinde neyse burada da o bence. Biraz daha dikkatli olmalıyız.